Cinsel taciz suçlamasıyla geçen yaz New York'ta tutuklanan ardından beraat eden Uluslararası Para Fonu eski başkanı Dominique Strauss-Kahn yeniden gündemde. Fransa'nın Lille şehrindeki bir otelde düzenlenen seks partisine katıldığı iddia edilen Strauss-Kahn, polis tarafından sorgulanmak üzere karakola çağrıldı. Amerika ve Fransa'da düzenlendiği ileri sürülen seks partilerinin bir Fransız şirketi tarafından finanse edildiği iddiaları ise soruşturmanın boyutunu daha da derinleştiriyor. Partiyi organize eden iki Fransız vatandaşının daha sorgulandığı belirtiliyor. Amerikalı hukukçu Christopher Mesnow işin içine bazı şirketlerin girmesiyle durumun daha vahim bir hal aldığı görüşünde.
If these parties and these trips across the Atlantic were being financed by a major French group for purposes related to prostitution, obviously that puts a lot of people into trouble because it is a misuse of corporate money.
Eğer Amerika ve Fransa'da bu tür partiler düzenlenmiş ve bu partiler bir Fransız şirketi tarafından finanse edilmişse bu birçok kişinin başını ağrıtır.
And if Mr. Strauss-Kahn knew that this was being financed in part or in whole by corporate funds belonging to a large French group, then he would be considered to be, at a minimum, an accomplice to this misuse of corporate assets.
Çünkü bu şirket parasının kanunsuz bir şekilde kullanıldığı anlamına gelir. Eğer Strauss-Kahn'ın bunlardan haberi varsa o zaman kendisi bu suçun ortağı haline gelir.
Denied an application to stay these proceedings.
Cinsel taciz suçlamasıyla geçen yıl New York'ta gözaltına alınan Strauss-Kahn, Uluslararası Para Fonu Başkanlığından da istifa etmek zorunda kalmıştı.
While the parties to the criminal case here undoubtedly in agreement that
Strauss-Kahn, Fransa'da Nisan ve Mayıs aylarında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde favori olarak gösteriliyordu.